23 Mart Dünya Meteoroloji Günü sebebiyle bazı görüşlerimizi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Meteoroloji Genel Müdürlüğü Teşkilatı tüm personeliyle birlikte ürettiği bilimsel verilerle ulusal güvenliğimizi, hava, deniz, kara ulaşımını, tarımımızı, sağlığımızı, yani tüm insan yaşamını etkileyen veriler üretmektedir. Bu veriler üretilirken de büyük bir özveriyle 7/24 her türlü iklim koşullarında gerek istasyonlarda, gerek havalimanlarında, gerekse bürolarda arkadaşlarımız görev yapmaktadır. Bu nedenle de Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün üretmiş olduğu hizmetin gereği olarak bir bakanlığa bağlı genel müdürlük olmaktan ziyade biz hizmetlerin daha etkin, hızlı ve karar süreçlerinin de daha etkin olabilmesi için bir meteoroloji başkanlığı kurulması gerektiğini düşünüyoruz. Bugüne kadar karşılaştığımız sorunların çözümünde bu uygulamanın karar mekanizmalarını yavaşlattığını ve çoğu zaman da idarenin bağımsız kararlar alamadığını görüyoruz. Bunun yanında personelin mali ve özlük hakları ile ilgili de yine aynı süreçlerde zaman zaman sıkıntılar yaşanıyor. Tıpkı Türkiye İstatistik Kurumu gibi, tıpkı diğer başkanlıklar gibi müstakil olarak ayrı bir özerk yapıda Meteoroloji Başkanlığı kurulması gerekiyor. Meteoroloji personeli ayrı bir paragraf içerisinde değerlendirmemiz gerekiyor. Gerçekten de arkadaşlarımız 7/24 bu hizmetleri büyük bir özveriyle sürdürüyorlar. Havalanlarında verilen meteorolojik hizmetlere karşılık Eurocontrol'den personelin emeği ve diğer giderler için bir kaynak aktarılıyor. İşte bu kaynaktan havacılık tazminatı adı altında yaklaşık 260 TL civarında bir ödeme yapılıyordu. Ancak bu salgın sebebiyle uçuşların azalması, gelirlerin düşmesi gerekçe gösterilerek personelin 2020 yılından 2 aylık havacılık tazminatı maalesef ödenmedi. 2021 yılına geldiğimizde de Mart ayı olmasına rağmen henüz daha hiçbir şekilde bir ödeme yapılmadı. Bu yüzden arkadaşlarımızın bu emeğinin karşılığı olan bu tazminatların bir şekilde mutlak suretle ödenmesi gerekiyor. Değerli arkadaşlar, Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nde yetkili olan sendika, uluslararası toplu sözleşme literatürüne yeni bir kavram ekletti.
Nedir bu? Olursa kalırsa ödenir. Böyle bir toplu sözleşme olur mu arkadaşlar? Yani Eurocontrol'dan para gelecek döner sermayeye. Bu paralardan önce yasa gereği ödenmesi gereken ek ödemeler yapılacak. Oradan da para kalırsa havacılık tazminatı ödenecek. Peki bu para Eurocontrol'den niye geliyor? Personelin vermiş olduğu bu havacılık hizmetlerine karşılık geliyor. Yani personelin ek ödemesini buradan yapın diye gönderilmiyor bu para. Dolayısıyla bu yetkili sendika maalesef bu tuzağa düşmüştür. Biz o zaman da uyardık. Bakın dedik, burada böyle bir madde var. Böyle bir şartlı toplu sözleşme olmaz. Personelin aleyhine bir düzenleme olmaz. Maalesef geldiğimiz noktada bunun mağduriyetini o sendikanın yöneticileri değil, meteoroloji çalışanları yaşıyorlar. Biz bu konunun yine takipçisiyiz. Önümüzde bir toplu sözleşme süreci var. Artık böyle şartlı şurtlu bir toplu sözleşmeyi, bir düzenlemeyi kesinlikle ve kesinlikle kabul etmiyoruz. Bu toplu sözleşme yapılıncaya kadar da personelin kuruşuna kadar bütün haklarının ödenmesi gerekiyor. Diğer taraftan biliyorsunuz, görevde yükselmek tüm memurların, tüm çalışanların en doğal hakkıdır. Bu 657 sayıdaki sayılı yasada liyakat sistemi olarak görevde yükselme getirilmiştir. Ancak Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nde çok istisnai teknik kadrolarla ilgili bir sınav yapılmakla beraber genel anlamda bütün personeli kapsayan yaklaşık 11 yıldır bir görevde yükselme sınavı açılmamıştır. Yani 11 yıldır personelin görevde yükselme hakkı elinden alınmıştır. Bunun da bir an evvel bu düzenlemenin yapılarak arkadaşlarımızın hak ettiği ünvanlara atanmalarının sağlanmasını özellikle talep ediyoruz. Değerli arkadaşlar, bizler bunları söylüyoruz. Bizler bunları kendimiz için söylemiyoruz. Şahit olduğumuz, haksız, hukuksuz gördüğümüz uygulamaları sizlerle paylaşıyoruz. Bunların düzeltilmesi için demokratik bir mücadele veriyoruz. Ancak en sonunda her şey dönüp dolaşıp geliyor, yetkiye dayanıyor. Biz istediğimiz kadar eleştirelim, istediğimiz kadar gerçekleri sizlerle paylaşalım. Nihai imza o masada atılıyor. O masada da sizin yetki verdiğiniz sendikanın yöneticileri bir de böyle gururlana gururlana, böbürlene böbürlene oturuyorlar ve maalesef attıkları imzaların sonucunda da çalışanlar mağdur oluyorlar. Lütfen sizlerden rica ediyorum. Sizin en temel hakkınızdır sendik üyelik hakkı. Bu hakkı kimse sizin elinizden alamaz.
Bir takım korkularla, bir takım kaygılarla çoluğunuzun, çocuğunuzun rızkını, nafakasını, geleceğini bu zatı muhteremlerin iradesine emanet etmeyiniz. Kararlarınızı kendi hayatın gerçeklerine göre veriniz. Bakın o zaman bu sorunlar nasıl birer birer çözülüyor. Biz Haksen olarak her şartta sizlerle beraberiz. Biz sadece Haksen üyelerinin değil, tüm çalışanların hakkını arıyoruz. Bunu yaparken de siyasi, ideolojik hiçbir güçten destek almıyoruz. Tamamen üyelerimizin bize verdiği destekle bu mücadeleyi birlikte sürdürüyoruz. Diyoruz ki Haksen hiç kimsenin değil, Haksen memurun arka bahçesidir. Bu bahçede sana da yer var, gönlümüzde de var, bahçemizde de var. Tüm çalışanları da bu kutlu mücadeleye katılmaya açık ve net bir şekilde davet ediyorum. Bu ülkemiz için, devletimiz için, çalışanlar için son derece gereklidir diye düşünüyorum. Bu vesileyle de tekrar tüm Meteoroloji Teşkilatı'nın, herkesin 23 Mart Dünya Meteoroloji Günü'nü kutluyorum. Ailenizle beraber, sevdiklerinizle beraber bundan sonra güzel günler geçirmenizi, sağlık, mutluluk içinde bir hayat sürmenizi diliyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.